Arkadaşlar bu şu anda çok gündemdeki bir konu. Yani aslında AK Partili olmayanlar bu sorunu ısıtıp ısıtıp da gündeme taşıyor. Zafer Nalbatoğlu birinci sırada olsa bile AK Parti'ye oy mu verecek bu arkadaşlarımız? Bu sorunu gündeme taşıyanlar, bu sorunu ısıtıp ısıtıp Tosyalı hemşerilerimizin kafasını bulandırmaya çalışanlar, Zafer Nalbatoğlu 1'de, Zafer Nalbatoğlu 2'de olduğu zaman AK Parti'ye oy mu verecek bu arkadaşlarımız? Yok. Bu sorunu dile getirenler, gündeme taşıyanlar ne yaparsanız yapın AK Parti'ye oy vermeyecek insanlar. Bu tepki Zafer Nalbatoğlu'ndan, bu tepki AK Parti'ye oy verecek insanlardan, AK Parti yönetiminden gelse amenna. Sonra sorun sadece Zafer Nalbatoğlu sorunu değil ki. Zafer Nalbatoğlu 1'de, 2'de, 3'te seçildi veya seçilmedi. Memleket mi kurtuluyor? Ha biz Tosyalı olarak Zafer Nalbatoğlu gibi bir kardeşimizin seçilmesini canı gönülden istiyoruz, destekliyoruz. Bu konuda ölümüne 24 saat çalışıyoruz. Bu ayrı bir konu. Bu işi salt Tosya meselesi 7 Haziran seçimlerini Tosya'da Zafer Nalbatoğlu'na endekslemek, olursa olur olmazsa olmaz gibi bir düşünce içinde olmak da çok yanlış bir konu. O zaman başka partilerde başka Tosyalı aday adayları vardı. Kendinize niye dönüp bakmıyorsunuz? Zafer Nalbatoğlu'nun önündeki insanlar, yani birinci sırada, ikinci sırada olan insanlar Zafer Nalbatoğlu'ndan daha mı az partiye hizmeti geçmiş, bu memlekete hizmeti geçmiş insanlar? Biz duygusal olarak Zafer Nalbatoğlu'nun arkasındayız. Bir de olmasını, iki de olmasını istedik. Olmadı. Teşkilat, genel merkez böyle uygun gördü. Bu seçim sadece Tosya'nın seçimi. Bu seçim sadece Zafer Nalbatoğlu'nun seçimi değil ki. Neyin istismarı yapılıyor? İşin bir boyutu bu. Bir başka boyutu da bir yola çıkmışsınız. Bir davaya inanmışsınız. Listenin neresinde olduğunuzun çok fazla önemi yok. Yani o zaman Türkiye'de bütün partiler 550'şer tane milletvekili adayı Yüksek Seçim Kurulu'na bildirdiler. Seçilebilecek noktada olanlar devam etsin yoluna, olmayanlar buradan ayrılsınlar. Zafer Nalbatoğlu iki dönem Kastamonu'da 30-40 kişinin arasından süzülerek, seçilerek gelmiş ve gayet de onurlu bir şekilde mücadelesini veriyor, davasına sahip çıkıyor. Hemşerileriyle bu mücadeleyi birlikte götürüyoruz.
Bir takım sosyal medya cambazları var. Bu Tosya'da hiç mi, her zaman söylüyorum, hiç mi güzel şey olmuyor? Tosya'nın bütün gündemi Zafer Nalbantoğlu'nun üçe konması mı? Genel merkez böyle uygun görmüş, yoluna devam eder. Biz de arkasında oluruz. Bu Tosya'da bir günde bir hizmete teşekkür edildiğini görmedik ki sosyal medyada. Bu sosyal medya cambazları varsa da yoksa da 24 saat hizmetlerin eleştirisi. Allah'tan korkun kardeşim. Allah'tan korkun. Yani sırf siyaset yapıyoruz, sırf muhalefet yapıyoruz diye de önüne gelen, ağzı olan, eline klavye alan önüne gelen bunu atmasın. Yani bir kul hakkı, bir insan hakkı diye bir şey var. 4 sene sonranın hayalini kuranlar, 4 sene sonra müneccimlik yapanlar, kimlerin vekil, kimlerin belediye başkanı olacağını bugünden yazıp çizenler. Ya çok sınıfta kaldınız. Eğer bu kadar bu işi biliyorsanız 4 sene, 5 sene sonra bu Tosya'da, bu memlekette siyaseten kim başkan olacak, kim vekilliği düşünüyor, Kazım mı, Ali mi, Veli mi oluyor diye bunun dedikodusunu yapanlar bu kadar bu işte ehliyet sahibiyseniz o zaman sizin bir yerlerde olmanız lazım. Size de bakalım bir çıkın meydana şöyle. Bir dikili ağacınız, bir tuğlanız olsun. Bir yerde bir toplu iğneniz olsun. Hayatınız muhalefetle, hayatınız dedikoduyla, hayatınız eleştirmekle geçiyor kardeşim. Siz de bir çıkın meydana. Bırakın 4 sene sonra olacakları. Kader diye bir şey var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir şey var. Kaderin üstünde bir kader vardır. 4 sene olacağın bugünden dedikodusunu yapmak hem ayıp hem de hiç ahlaklı değil. Bugün bir seçim sattımı halindeyiz. Herkes kendi işine baksın. Herkes kendi davasına, kendi sevdasına baksın. Başka partilerin listesi birilerinin eleştirisine matuf değil. Oy vermeyecek olan, yanında yöresinde olmayacak olan insanlar, bir tuğlası, bir toplu iğnesi olmayan, bir çiçeği, böceği bu memlekette olmayan insanlar bunları belirleyecek değil. Bunu böyle değerlendiriyorum ben. İnşallah ibreler onu gösteriyor. Zafer Bey 3. sıradan meclise gönderecek bu Tosyalı. Önce Tosyalı kendi hemşerisinin arkasında duracak. Sonrasında da Zafer Bey hem Tosya'ya hem ilimize hem de ülkemize hizmet edecek. Eğer olmayacaksa bu Cenab-ı Allah'ın takdiridir. Sonrasında biz yolumuza devam ederiz. Zafer Bey tekrar davasına sahip çıkar, hizmetine devam eder. Dünyanın sonu da değil.
Hemşehrilerimizden isteyeceğiz. Bunun MHP'si, CHP'si, AK Partisi, Gök Partisi yok. Ama herkesin de kendi inandığı idealler var, davası var, inandığı fikirler var, görüşler var, partiler var. Biz olabilecek bir yerde olan bir hemşerimizin arkasında duracağız. Her kapıyı çalacağız, her hemşerimize ulaşacağız. Ama takdir hemşerilerimizin sonuçta kaderimizi belirleyen Cenab-ı Allah. Sonuca hepimiz katlanacağız.